Arkadaşlar hepinize selamlar. Biliyorsunuz ki kilo verme ile alakalı bir kanal oluşturdum ve bu kanalda işte günlük yediklerimi, yaptığım şeyleri, diyet programlarını hepsini sizle paylaşıyorum. Ee, şimdiye kadar diyetim güzel gidiyordu fakat bu yılbaşı süreci bana biraz yedirdi. Şimdi onları paylaşmak da istemiyorum. İyi bir örnek olmaz diye düşündüm bu zaman zarfında. Bununla alakalı videolarda su tüketimi mesela çok yüksek tuttum. Başıma neler geliyor biraz onlardan bahsedeceğim size. Öncelikle benim kendi e, kilo geçmişimi anlatayım size. Ben yaklaşık bir yüz on altı yüz on yedi kiloydum. Sonradan bir diyetisyenle tanıştım ve fonksiyonel tıp uzmanı. Birazcık böyle benim hayatımı değiştirdi. Çünkü benim karaciğerimle alakalı bir problem vardı. Bu problemi ben bir türlü diğer gittiğim diyetisyenlerde çözemedim. Ama e, en son gittiğim diyetisyen çok başarılı bir şekilde yaptığı testlerle benim sorunumu algıladı ve karaciğerle alakalı takviye gıdalar kullandım ve birden kilo vermeye başladım. Yani ilk hafta dört kilo verdim. İkinci hafta üç kilo verdim. İşte ne bileyim dördüncü, beşinci haftalarda bu böyle sürekli ilerledi. Yaklaşık yirmi yedi kilo, e, falan verdim yani bu, e, diyetisyen sayesinde. Sonradan ne oldu? Sonradan biraz özgüvenim yerine geldi ve artık ya ben kilo almıyorum deyip eski yaşam tarzıma geçtim. Bu da tabii benim bünyemde bir şeylerin ters gittiğini, tekrar eski halime döndürmeye çalıştığını anladım. Ve tekrar bir kilo alma sürecine girdim. Bu süreçte, e, tabii ki verdiğim kiloların hepsini geri almadım ama yaklaşık yarısını geri aldım. Çünkü hiçbir şeye dikkat etmiyordum. İşte gece geç saatte yemek yiyordum, abur cubur yiyordum. Asitli şeyler içmiyordum. Zaten sevmiyorum çok ama genelde bu, bu tarz besleniyordum. İşte sürekli bir karbonhidrat tüketimim oluyordu. Spora gitmeme rağmen, e, kilo alma sürecim devam etti. Sonra tam, tekrardan kendime ya ben buralara kadar geldim, benim tekrar kilo vermem gerekiyor deyip bu kanalı da kurup bu kanal bana, e, inanılmaz bir motivasyon sağladı. Eski bildiğim, yaptığım şeylere tekrar geri döndüğümde tekrardan kilo verebildiğimi gördüm. Bu benim için çok güzel bir şey. Çünkü artık vücudumu tanımış oldum. Vücudumun verdiği tepkileri tanımış oldum. İlk on beş günde sekiz dokuz kiloya yakın kilo verdim. Zaten, e, giydiğim kıyafetlerden, e, insanların tepkilerinden gerçekten kilo verebildiğimi anlıyorum. E, şu anda değişiyor kilom. Mesela bu sabah tartıldım. Bu sabah doksan dokuz kilo geldim. Bu iki günlük periyot bile, ya bu yılbaşı olayı, işte yılbaşının bir öncesi günü, bir de yılbaşı günü, e, alkol vesaire tükettim. Çok çabuk hızlı geri alabiliyorum. Yani olayımız şu: kiloyu vereceğiz. E, sonrasında bunu dikkat etmek için bir, bir süre korumamız lazım. Çünkü vücudun o kiloya alışması gerekiyor. Daha bilgili olan birileri varsa onlardan da duymak isterim tabii ki. Onun dışında neler yaptım? Bol su tükettim.
Karbonhidrat ve şeker yemedim bu on beş günlük zaman zarfında. Hatta hiç yemedim. İkisini de yani hiç sıfır. Ee, bol bol protein yedim. Bol bol sebze yedim. Ee, bazı öğünlerimde videolarda görüyorsunuz. Böyle iki kaşık falan pirinç ekliyorum. Çünkü ben pirinci çok seviyorum. Ekmekten ziyade mesela pirinç, işte sade pirinç değil, kara buğdaylı vesaireli kar, e, sağlıklı karbonhidrat alabileceğim şeyleri koymaya çalışıyorum öğünüme. Ama sadece bir öğünde bu. Yoksa üç öğüne bölüp, e, karbonhidratları üç öğünde sürekli karbonhidrat tüketirseniz, e, zaten eski sistemimizi bozmamış oluyoruz. Öğlen menümde karbonhidrat ekledim. Ee, onun dışında keşke spora gidebilseydim. Bir iki gün gittim. Sonra gidemedim ama keşke bunu devam ettirseydim. Belki daha ince gözükebilir, daha da, e, iyi kilolar verebilirdim. Zaten bir ay boyunca, e, kilo vermenin bir sınırı var yani. Sonuçta mesela bir ayda belki dört kilo verebilirsiniz sağlıklı bir şekilde ya da beş kilo. Diğer türlü o kiloların üzerine çıktığı zaman bu sizin vücu-, vücudunuz için zaten bir sağlık sorunu haline gelir. Hızlı kilo vermek de gerçekten çok tehlikeli. Belki benim verdiğim kiloların yarısı ödemdi, yarısı suydu, yarısı belki de kastı, bilmiyorum. Bunların ölçümlerini yapmak lazım. Bence sürdürülebilir bir şey. Yani aklınıza işte ya ben diyet yapıyorum diye kendinizi programlamaktansa sadece yaşam şeklinizi değiştirerek bir şeyler yiyebilirsiniz. Yani hiç sıfır karbonhidrat yemeyeceğim diye bir şey yok. Onu da yiyeceksiniz. Ama ertesi gün ve sonraki günler için bunu dengelemeniz gerekiyor. Ya benim tecrübelerim bu yönde. Ben bir doktor değilim veyahut da bir sağlık personeli de değilim. Bununla alakalı yetkinliğim de yok. Ama ben kendi edindiğim tecrübeleri, e, size aktarmaya çalışıyorum. Çünkü benim çok kilo verme <laughs> deneyimim oldu. Belki de en çok gittiğim doktor, e, bir diyetisyendir. Onun için mümkün olduğunca yaşam şeklinizi, e, değiştirmeniz gerekiyor ve hareketli olmanız gerekiyor. Benim dezavantajlarımdan bir tanesi de işimin sürekli, e, oturuyor, oturarak çalışmam yani. Hareketsiz bir yaşam. Dolayısıyla aldığınız enerjileri vücudunuz çeviremediği zaman, yakamadığı zaman biliyorsunuz ki, e, yağ olarak depoluyorsunuz zor günler için. Vücudumuz bizi böyle yönetiyor. Onun dışında takviye kullandım mı? Tabii ki takviyeler kullandım. Omega üç, e, B on iki, D üç K iki bunları ben her gün kullanıyorum. Geceleri yatarken magnezyum. E, ya bunları diyet yapmasam da her gün kullanıyorum. Çünkü, e, bunların tamamını Dışarıdan yediğimiz şeylerle karşılayamıyoruz. Onun için mutlaka bir takviye gerekiyor. Bence siz de e, bir doktor kontrolünde bunları kullanmaya başlamalısınız. Onun dışında her şey yolunda. iki bin yirmi beş umarım güzel şeyler getirir. Güzel kilolar veririz ve yaza daha fit, daha güzel görünerek girebiliriz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.